Herkesin kredi kartı borcu yani hemen hemen.
Benim yok. Benim kredi kartı borcum da yok, kredim de yok.
Evet. Hemen hemen herkes kart kullanıyor.
Bak benim kredi kartı kredi kartım var.
Evet.
Limiti kaç biliyor musun? Benimki kredi kartımın limiti kaç olabilir? Kerim Akbaş bak kocaman. kırk altı yıllık gazeteci eşek kadar adamım bak.
Tahmin. <laughs> Estağfurullah. Yani e, evet.
kırk altı yıldır bu ülkede gazetecilik yapıyorum. kırk altı yıl. Boru değil lan. Benim kredi kartımın limiti ne kadardır?
beş bin.
beş bin mi? Ha şurada yemek yiyemezsin beş bin.
Da, daha mı az?
Ne?
Bilemedim yani. Şimdi çok şey bir rakam gelecek diye o rakamı söyledim.
Ha, ne kadardır?
Vallahi bilemiyorum.
American Express beş yüz bin liradır değil mi?
Evet. Kaçtır?
He?
Sizin kredi kartı limitiniz kaçtır? Öğrenelim.
iki bin beş yüz T L.
İşte iki bin beş yüz T L.
Cebimde duruyor ama kullanmıyorum bile.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Ama banka sana tutuyor. yüz bin liralık kredi veriyor. Sen bedava gibi kullanıyorsun. Ay sonra diyorsun ki eyvah.
Değil mi? Yani gerçekten
Ey salak. Sana bedava para verirler mi? Bedava gibi geliyor. Oraya gidiyor e, millet hava atmak için cırt. Buraya gidiyor cırt. Para pavyonuna gidiyor cırt. Oraya gidiyor cırt. Meyhanede cırt. Kumarhanede cırt. Orada cırt. Burada cırt. Ay sonu bir bakıyor ki yüz bin lira gitmiş. Bu sefer diyor ben nasıl ödeyeceğim bunu?
ben nasıl e, harcadım ödeyeceğim diyor.
E gerizekalı. He? İşte bu dört yüz tane icra memuru böyle cırt cırt diyen bu gerizekalılar için göreve geliyor.
Evet.
Ayağını yorganına göre uzatmayan, tamam mı?
Yani evet, evet.
İnsanlar için geliyor.
Efendim günde beş bin kişi icralıkmış bu arada.